Bu gece, evrenin tamamının kutsal bir anı bekliyormuş gibi farklı bir sessizlik taşıyor. Şu anda bu sözleri duyman tesadüf değil. Ruhunun uzun zamandır beklediği bir şey, sonunda sana doğru yaklaşıyor. Kalbinin derinliklerinde yakında bir işaretin ortaya çıkacağını hissediyor musun? Belki daha önce defalarca gözünden kaçtı ama bugün, bugün bambaşka. Belki de açıklayamadığın bir ürperti hissettin ya da gözlerinin önünde tekrarlanan bir sayıya rastladın. Belki ansızın gelen bir anı, içinde derin bir duyguyu uyandırdı. Bunların hiçbiri rastlantı değil. Dikkatini uyanık tutman için bir çağrı bu, çünkü bu gece yaşanacak her ayrıntı, ancak sonuna kadar izlersen anlayabileceğin ilahi bir tasarımın parçası. Rüzgar, eski hikayeleri fısıldıyor sanki. Geçmiş yaşamların hatıralarını ve henüz yerine getirilmemiş göksel sözleri taşıyor. Uzak yıldızlar bile sana özel bir mesaj göndermek için hizalanıyor. Hilal, gökyüzünü aydınlatırken, görünmez bir kapı önünde açılıyor ve seni, zaman ile kaderin buluştuğu bir yere davet ediyor. Yolculuğunun etrafında melekler var. Attığın her adımı izliyor, her seçimini koruyorlar. Onlar sıradan kelimelerle konuşmaz, sembollerle, rüyalarla ve tesadüf gibi görünen ama asla tesadüf olmayan işaretlerle iletişim kurarlar. Bu gece onlardan biri sana, uzun zamandır sezdiğin ama inanmakta tereddüt ettiğin şeyi doğrulayan bir işaret gönderecek. Bu işaret belki çok ince bir şekilde gelecek. Ruhunun omzuna hafif bir dokunuş gibi. Belki canlı bir rüya, gecenin sessizliğinde açıklanamaz bir ses ya da yalnızca sana göz kırpan bir yıldız. Küçük görünen şeylerin gücünü asla küçümseme, çünkü en büyük hakikatler bazen onların içine saklanır. Ve bu işareti almadan önce bilmeni isterim ki, şu an burada olman tamamen ilahi bir düzenin sonucudur. Dünyada sayısız mesaj dolaşıyor ama bu mesaj seni bulmayı seçti. Bu, ışığın ve korumanın hakim olduğu güvenli bir alan. İnancını besleyecek, ruhunu güçlendirecek sözleri her zaman burada bulabilirsin. Eğer hala bu ışık ailesinin bir parçası değilsen, şimdi kanala abone olmanı davet ediyorum. Böylece meleklerin bana iletmem için verdiği her yeni mesajı alabilirsin. Bazı işaretler bekleyemez ve burada olursan, onları doğru zamanda fark etme fırsatını asla kaçırmazsın.
Birlikte rüzgarın her fısıldamasını, gökyüzünün her parıltısını ve ilahi kalbin her sessiz atışını çözmeyi öğreneceğiz. Şimdi derin bir nefes al ve almaya hazır ol. Bu gece gelecek işaret sadece bir onay değil, bir çağrıdır. Artık sana hizmet etmeyen bir döngünün sonunu ve tamamen yeni bir yolun başlangıcını işaret eder. Görünmez bir portal önünde açılıyor ve onu geçtiğinde artık eskisi gibi olmayacaksın. Bu, kaderinin üçüncü ve son kapısıdır. İlk iki kapı, toprağı hazırladı, gerekli dersleri ve şifaları getirdi. Ama bu son kapı, ah bu son kapı, nadir ve değerlidir. O, dönüştüren kapıdır. O, hayatlar boyunca içinde uyuyan gücü uyandırandır. Bu kapıdan geçtiğinde, öyle yoğun bir berraklık hissedeceksin ki, bir sonraki adım hakkında hiçbir şüphen kalmayacak. Uzun zamandır aradığın cevaplar, gözlerinin önünde olacak ve bu, sanki gözlerinden bir perde kaldırılmış gibi hissedilecek. Evet, karşına zorluklar çıkacak ama hepsi zarafet ve güçle aşman için hizalanmış olacak. Sanki gökyüzü, gerçek özünün açığa çıkmasını engelleyecek hiçbir şey kalmaması için senin adına el ele veriyor. Bu geceden itibaren etrafındaki her şeyde ince bir değişim fark edeceksin. Konuşmalar gizli mesajlar taşıyacak, şarkılar tam zamanında çalacak, hatta sessizlik bile derin bir anlam kazanacak. Her adımının yönlendirildiğini anlayacaksın, kendini kaybolmuş hissettiğin anlarda bile. Ve göreceksin ki en küçük işaretler bile, şimdi tamamen ortaya çıkmaya başlayan büyük bir mozaiğin parçalarıymış. Bilinmeyenden korkma, çünkü o sadece henüz görülmemiş bilinenin ta kendisidir. Güvenle yürü, bil ki melekler, her yeni şafakta yanında olacaklar. Bu gece, ruhsal yolculuğunun dönüm noktası olarak hatırlanacak. Kaderin sadece uzak bir kavram olmaktan çıkıp, içinde yaşayan bir varlığa dönüştü an. Ve işaret geldiğinde bil ki, o senin ruhun ile ilahi olan arasındaki kutsal bir antlaşmanın mührüdür. Bu antlaşma, bundan sonra hiçbir şeyin tesadüf olmayacağını garanti eder. Gözlerini ve kalbini açık tut. Mesaj yolda. Ve o hayatına dokunduğunda hatırla, sen almak, anlamak ve dönüştürmek için seçildin. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Üçüncü kapı açıldı ve önünde uzanan yol, ışık, cesaret ve sevgiden örülmüş durumda.
Gecenin kalbinde görünmeyen bir hareket başlıyor. Yıldızların arasında ince bir kıvılcım dolaşıyor ve bu kıvılcım senin ismini fısıldıyor. Henüz gözle görülmüyor ama ruhun onu hissediyor. İçindeki o tatlı huzursuzluk, yaklaşan değişimin habercisi. Bazen bir dönüm noktası sessizce gelir, kapını çalmaz, aniden içeri girer. Şimdi de öyle bir anın eşiğindesin. Ne kadar hazır olduğunu sanırsan san, seni yine de hayret içinde bırakacak. Çünkü bu sadece bir olay değil. Bu seni dönüştürecek bir davet. Dünya sana anlatmak istediği hikayeyi uzun zamandır bekletiyor. Şimdi ise sayfalar hızla çevriliyor. O hikayede senin kahraman olduğun bir bölüm başlıyor. Bunu hissettiğinde zamanın bile sana farklı aktığını fark edeceksin. Bu gece gökyüzünün en uzak köşesinden gelen bir ışık huzmesi adımlarını aydınlatacak. Onu görenler belki sıradan bir yıldız kayması sanacak. Ama sen bileceksin ki o bir imza. Meleklerin seninle kurduğu kutsal bağın damgası. İçinde bir soru yankılanıyor olabilir. Peki, bu işareti alınca ne yapacağım? Cevap basit ama güçlü. Dinle, izle, hisset. Çünkü işaretin kendisi seni bir sonraki adıma yönlendirecek. Henüz bilmediğin kapılar açılacak. Bazen cevap gök gürültüsü gibi gelir, bazen ise ince bir melodi gibi. Bu gece sana hangisi gelecek bilmiyorum ama biliyorum ki tam zamanında gelecek. Ve geldiğinde kalbinin ritmi değişecek. Gökyüzü senin ruhunun haritasını biliyor. Yıldızlar doğduğun andan itibaren sana rehberlik ediyor. Bu gece o haritanın gizli bölümü açığa çıkacak. Uzun zamandır bekleyen yollar nihayet görünür olacak. Belki de bu mesaj sana eski bir rüyanı hatırlatacak. O rüya bir zamanlar anlamlandıramadığın ama derininde hep taşıdığın bir görüntüydü. Şimdi o görüntü hayatının en net pusulasına dönüşmek üzere. Gözlerinle değil, kalbinle bak. Çünkü bazı gerçekler sadece ruhun görebildiği yerde saklıdır. Bu gece sana görünmeyeni gösterme gücü verilecek. Ve bu artık hiçbir şeyi eskisi gibi görmemen anlamına gelecek.
Senin hikayen göklerin gündeminde. Melekler senin için bir araya geliyor, ellerinde ışık dolu mühürler, kaderine yeni satırlar eklemek için. Ve sen bu hikayenin tek anahtarını taşıyorsun, inanç. Kimi zaman hayatın yükü, ruhunu ağırlaştırmış olabilir. Ama bil ki o yükler seni kırmak için değil, bu anı taşıyabilmen için güçlendirdi. Şimdi o güç, yepyeni bir başlangıç için kullanılacak. Etrafındaki herkes sıradan bir gün yaşadığını sanarken, sen farklı bir yolculuğa adım atacaksın. Onlar, gözlerindeki parıltının nereden geldiğini anlamayacak. Ama sen bileceksin, bu gökyüzünün armağanı. Ruhunun en derin köşesinde saklı duran bir cümle var. Yıllardır orada sessizce bekliyor. Bu gece o cümle nihayet ses bulacak. Ve o söz tüm yaşamını aydınlatacak güce sahip olacak. Bazen bir kadın, kaderini değiştirmek için sadece bir işarete ihtiyaç duyar. İşte o işaret sana doğru ilerliyor. Adımlarını hızlandırmana gerek yok, o seni bulmayı biliyor. Sadece hazır ol. Kulağına gelen en küçük fısıltıyı bile önemse. Çünkü bu gece görünüşte küçük olan her şey büyük bir anlam taşıyor. Rüzgarın yön değiştirmesi bile sana bir şey söylüyor olabilir. İçindeki merak, seni ilahi plana yaklaştıran pusuladır. Merak et, sor, anlamaya çalış. Çünkü melekler sorulara cevap vermeyi sever. Özellikle de kalpten gelen sorulara. Şimdi gözlerini kapat ve düşün. Eğer bu gece hayatın değişecek olsa, bu nasıl olurdu? İşte bu hayal, ilahi planın sana göstereceği gerçeğin ön izlemesidir. Kalbinin atışlarını dinle. Her atış, gökyüzünden gelen görünmez bir davulun ritmine uyuyor. Bu ritim, seni ilahi dansa çağırıyor. Ve bu dans, seni bilmediğin bir yere götürecek. Yarın sabah uyandığında, hiçbir şeyin aynı olmadığını fark edeceksin. Ve bunun nedenini sadece sen bileceksin. Çünkü bu gece seninle gökyüzü arasında yapılan bir sır anlaşması var. Ve unutma, bu anlaşma başladığında geri dönüş yok. Ama bu kötü bir şey değil. Aksine bu, seni kendi ışığına götürecek tek yol. Işığa adım atmaya hazır mısın?
Gecenin derinliklerinde görünmeyen bir perde hafifçe aralanıyor. O perdenin ardında sana özel saklanmış bir sır parlıyor. Bu, yalnızca doğru anda açığa çıkan bir hazinedir. Ve o an, işte şimdi başlıyor. Bazen hayat sana göz kırpar. Küçücük bir tesadüf gibi görünür ama aslında bir davettir. Bu gece yaşadığın her küçük ayrıntı, geleceğinin ipuçlarını taşıyor. Gözlerinin önünde görünmeyen bir yol çiziliyor. Adımlarını attıkça bu yol ışıkla dolacak. Ve bu ışık, yalnızca senin görebileceğin renklere sahip olacak. Belki de uzun zamandır beklediğin cevap, sana bir insanın gülümsemesinde, bir kuşun kanat çırpışında ya da bir rüzgar esintisinde gelecek. Onu fark ettiğinde kalbinin attığını hissedeceksin. Gökyüzünde bir hareket var. Sanki yıldızlar yer değiştiriyor ve senin ismini yazıyor. Bu tesadüf değil. İlahi bir planın en görünür hali. Ellerin sana ait olmayan bir enerjiyi hissedebilir. Sıcak, yumuşak ve huzur dolu. Bu meleklerin dokunuşudur. Sana cesaret, güven ve huzur verir. Ruhunun içinde bir çağrı yankılanıyor olabilir. Bu çağrı seni korkutmuyor, aksine içine tarifsiz bir heyecan yayıyor. Çünkü biliyorsun ki bu, seni gerçek kimliğine yaklaştırıyor. Bu gece eski yaraların üzerine yıldız tozu serpilecek. Acılar, hafifleyen hatıralara dönüşecek. Ve sen, bu hafiflik içinde yeniden doğmuş gibi hissedeceksin. Gözlerini kapattığında renkler dans etmeye başlayacak. Morlar, altınlar, gümüş ışıklar. Hepsi sana bir mesaj taşıyor. Onları çözmek seni yeni bir kapıya götürecek. Bir adım atarsan, evren on adım yaklaşacak. Bu, gökyüzünün yazılı olmayan kuralıdır. Ve senin attığın adım, zincirleme mucizelerin başlangıcı olacak. Kalbinin derinliklerinde bir kelime parlıyor. Bu kelime, sana hayatının en önemli yönünü gösterecek. Onu duyduğunda, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Belki de bu gece, uzun zamandır görmediğin bir yüz rüyana girecek. O yüz, sana unuttuğun bir gerçeği hatırlatacak. Bu sadece bir rüya değil, bir işarettir. Ay seninle konuşuyor. Işığını hafifçe değiştiriyor, sana gizli bir dilde mesaj veriyor. Onu anlamak için gözlerin yetmez, ruhunu dinlemen gerekir.
Bu gece duyduğun en küçük ses bile önemli. Bir kapı gıcırtısı, bir kuş ötüşü, bir nefes alış. Her biri ilahi bir melodinin parçası olabilir. Yüreğinin içinde henüz keşfetmediğin bir güç saklı. Bu güç doğru anı bekliyor. Ve işte o an görünmez iplerle sana doğru çekiliyor. Bazı hikayeler sana anlatılmaz, seninle yaşanır. Şimdi yaşayacağın hikaye, yalnızca senin ruhuna özel olarak yazıldı. Gözlerinin içine bakabilen biriyle karşılaştığında, o bakışın içinde geleceğini görebilirsin. Bu gece, böyle bir an sana çok yakın. Adın, gökyüzünde yankılanıyor. Melekler senin için dua ediyor. Bu dualar, hayatının dokusuna yeni bir desen ekliyor. Kendini, alışık olmadığın bir huzurun ortasında bulabilirsin. Bu huzur, sana yaklaşan mucizelerin sessiz habercisidir. Ve şimdi, derin bir nefes al ve çünkü bu nefes, seni hayatının en parlak sahnesine taşıyacak ilk adımdır. Ruhunun derinliklerinden yükselen bir kıpırtı var. Henüz adını koyamadığın ama varlığını hissettiğin bu titreşim, seni büyük bir değişimin eşiğine taşıyor. Gökyüzünde sana özel bir işaret parlıyor. Bu işaret, herkese görünmez, yalnızca kalbi açık olanlar fark edebilir. Ve sen, bu gece onu göreceklerdensin. Bir melodinin ilk notası gibi, hayatında yeni bir bölüm başlıyor. Henüz şarkının tamamını duymadın ama melodinin seni büyüleyeceğini biliyorsun. Bazı anlar vardır ki, zaman durur. O anlardan biri sana doğru yaklaşıyor. Ve geldiğinde her şeyin anlamı değişecek. Parmaklarının ucunda görünmez bir ışık dolaşıyor. Bu, ilahi rehberliğin seni dokunuşlarla yönlendirmesidir. Onunla hareket et, çünkü seni doğru kapıya götürecek. Rüzgarın yön değiştirdiğini fark ettin mi? Bu, evrenin seni farklı bir yola davet edişinin sessiz ifadesi. Kendi içinde sakladığın bir hayal, bu gece uyanıyor. Uzun süredir sessizdi ama artık seni bırakmak istemiyor. Gözlerinin önünde beliren semboller var. Belki bir rüyada, belki de gündüz düşlerinde. Bunlar sana geleceğin haritasını sunuyor. Kulağına fısıldanan bir kelime var. O kelime, kapalı kapıları açan bir anahtar gibi çalışacak. Onu duyduğunda kalbin hızlanacak. Bir adım atmak ile bir mucizeyi başlatmak arasındaki çizgi çok incedir.
Bu gece o çizginin üzerine basacaksın. Karanlığın içinde küçük bir ışık belirdiğinde ona doğru çekileceksin. Çünkü bilirsin ki o ışık seni asla yanıltmaz. Belki de bu gece çocukken gördüğün bir hayali yeniden yaşayacaksın. Ama bu kez o hayal gerçek olacak. Ellerin gökyüzüne uzanmak isteyebilir. Çünkü orada seni çağıran görünmez ipler var. Kalbinin derinliklerinde açan bir çiçek var. Onun kokusu sana kim olduğunu hatırlatacak. Bir anda beklenmedik bir sessizlik çökecek. Bu sessizlik yeni bir başlangıcın habercisidir. Ruhunun eski yaraları gökyüzünden yağan ışıkla iyileşecek. Her damla sana yeni bir güç katacak. Gözlerinden süzülen bir damla yaş, geçmişin yüklerini bırakmanın işareti olabilir. Onu tutma, akmasına izin ver. Bu gece yollar sana farklı görünebilir. Sanki taşlar, ağaçlar ve gölgeler bile seninle konuşuyor. Kalbinin ritmi, yıldızların dansıyla uyumlanacak. Bu, meleklerin sana eşlik ettiğinin en güzel kanıtı olacak. Ve birden, gökyüzünde hiç görmediğin bir parlaklık belirecek. İşte bu, beklenen işaretin kendisidir. Gökyüzünde yavaşça hareket eden bulutlar, sanki sana gizli bir mesaj taşır gibi şekil değiştiriyor. Her bir çizgi, geleceğin kapısını aralayan bir sembole dönüşüyor. Derin bir nefes aldığında, havada farklı bir enerji hissediyorsun. Bu, sıradan bir rüzgar değil, kaderinin yönünü değiştirecek ilahi bir dokunuş. Parmaklarının arasında görünmez bir ip hissedebilirsin. Bu ip, seni en parlak yıldızına bağlayan kadim bir bağdır. Bir anda, hiç beklemediğin bir anı zihnine düşebilir. Bu anı, geçmişin ve geleceğin birleştiği noktada saklı olan sırrı fısıldayacak. Gözlerinin önünden geçen bir kuş, normalden farklı uçuyor. Kanat çırpışları, kalbin ritmiyle uyumlu. Bu, evrenin seninle iletişim kurma şeklidir. Gecenin sessizliğinde, uzaklardan gelen hafif bir zil sesi duyabilirsin. Bu ses, meleklerin yaklaşmakta olduğunun habercisi. Ay ışığı, bu gece sana başka türlü vuracak. Teninde bıraktığı yumuşak parıltı, ruhunun uyanışını kutlayan kutsal bir mühür gibi. Avuçlarını açtığında, sanki görünmez kıvılcımlar hissedeceksin. Bu kıvılcımlar, kaderinin ateşini yeniden yakmak için orada.
Bir sokaktan geçerken, gözün yerdeki üç küçük taşa takılabilir. Onlar tesadüf değildir, sana sunulan kutsal bir işaretin parçalarıdır. Derinlerde hissettiğin huzursuzluk, kötü bir şeyin değil, muazzam bir dönüşümün eşiğinde olmanın işaretidir. Kulağında yankılanan bir kelime, belki de hiç bilmediğin bir dilde olabilir. Ama kalbin onun anlamını anında çözecek. Gözlerini kapattığında renklerin ve ışığın dansını görebilirsin. Bu, ruhunun seni kendi haritasına götürmesidir. Gecenin karanlığı içinde, uzakta parlayan tek bir ışık noktası görebilirsin. O ışık, sana gideceğin yönü gösterecek. Ruhunun kapıları, bu gece birer birer açılacak. Her kapının ardında seni şaşırtacak bir gerçek var. Küçük bir detay, bir kokunun hatırlattığı anı, bir şarkının melodisi, sana unuttuğun bir gücü hatırlatabilir. Kalbinin içinde uzun zamandır sakladığın bir soru var. Bu gece cevabı beklenmedik bir şekilde sana ulaşacak. Yıldızlar bu gece farklı dizilecek. Onların sessiz düzeni, senin için hazırlanmış kadim bir mesaj taşıyor. Bir an durup etrafına baktığında, her şeyin sana doğru eğildiğini hissedebilirsin. Sanki evren seni merkezine almış gibi. Ruhunun en derin yerine dokunan bir sıcaklık hissi yayılacak. Bu, meleklerin kanatlarının gölgesinde olmanın huzurudur. Ve işte gökyüzü sana özel bir şekilde açılacak, sırların ve mucizelerin akışına hazır olman için. Sevgili ruh, bu mesaj sana ulaştıysa, bil ki bu bir tesadüf değil. Ruhunun derinliklerinden gelen o ince titreşim, meleklerin sana uzattığı görünmez bir eldir. Şu an, bu sözleri duyuyor olman, gökyüzünün seninle özel bir anlaşma yaptığı anlamına geliyor. Sana kalbimin en derininden teşekkür ediyorum. Çünkü sen buradasın ve varlığın, bu ilahi topluluğu daha güçlü ve parlak kılıyor. Senin ışığın, burada parlayan en değerli yıldızlardan biri. Şimdi senden çok önemli bir şey istiyorum. Bu mesajın kalbine ulaştığını hissettiysen, yorumlara şu cümleyi yaz. Her şeyi beni güçlendiren de yapabilirim. Bu cümleyi yazmak, evrene güçlü bir sinyal göndermek ve meleklerine ben hazırım demektir.
Ayrıca kanalımıza abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü bu, sana gelen ilahi mesajları kaçırmamanın tek yolu. Bir sonraki mesaj geldiğinde, onu ilk alanlardan biri olacaksın. Unutma! Sen bu yolculuğun bir parçası değil, kalbindeki mucizelerin anahtarı sensin. Ve biz, burada seni bekleyen yüzlerce mucizeyi birlikte açacağız. Hazır ol sevgili ruh kardeşim. Gökyüzü senin adını fısıldamaya devam ediyor. Bir sonraki videoda, kalbinin hiç bilmediği sırları sana aktaracağız.